Son dönemde çok fazla sayıda saldırı var. Saldırıların çeşitleri açısından da bir e, yükseliş ve farklılık ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Tabii birkaç tane aktör var burada dikkate almamız gereken. Sivilleri e, en fazla hedef alan son e, haftalarda, son aylarda Y P G ve ona bağlı irili ufaklı terör örgütleri olduğunu görüyoruz. Afrin'den Cerablus'a, El Bab'a ve özellikle de Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı bölgesindeki Tel Abyad ve Rasulayn bölgesine çok sayıda terör saldırısı gerçekleştiğini görüyoruz. Bu saldırılarda ana hedef siviller ve sivillerin bulunduğu pazar yerleri veya sıradan sivillerin kalabalık bir şekilde yürüdüğü caddelerde sivillerin hedef alınması söz konusu. Aynı zamanda Milli Suriye, Suriye Milli Ordusu'nun unsurları da hedef alınıyor bu saldırılarda, özellikle kontrol noktalarında. Aynı zamanda bu bölgelere yönelik çok ciddi sayıda sızma girişimleri var son dönemlerde. Bu sızma girişimlerinde de birçok terör örgütü mensubu etkisiz hale getiriliyor ya da canlı bir şekilde yakalanıyor. Tabii terör örgütü Y P G'nin buradaki amacı Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde istikrarın sağlanamadığını, buraların güvensiz olduğunu, Türkiye'nin buralarda güven tesis edemediğini göstermek ve Türkiye'ye karşı ve Suriye Milli Ordusu'na karşı bir yıpratma savaşı, e, terör taktiklerini ve tekniklerini kullanarak sürdürmek.
Evet.
Aynı zamanda çok önemli bir e, amaç da burada e, bu bölgelere e, yönelik mültecilerin geri dönmesini engellemek. Dolayısıyla Y P G bir aktör olarak var.
Şu, şunu, şunu sorabilir miyim hocam? Ee, biraz e, zaman boyutuyla e, gidelim isterseniz. Neden son üç ayda arttı? Ne oldu da son üç ayda bu saldırılar arttı? Aklımıza şimdi biz size bağlanmadan önce acaba A B D'deki seçimler ve Biden'ın koltuğa oturacak olması olabilir mi bu? Yani Suriye'deki bu saldırıları tetiklemiş olabilir mi?
Şimdi tabii aslında işin doğası gereği de terör örgütünün bu tür saldırılar yapmasının e, arkasında bir konjonktür olduğunu görüyoruz. E, özellikle P K K'nın bölgede, e, Irak'ta, Suriye'de sıkışması e, terör örgütünün bu bölgeleri hedef almasını konjonktürel olarak ortaya çıkardı. Onların amacı, hedefi şuydu: bu bölgede bir e, devletimsi bir yapı, otonom bir yapı kuracaklardı. Ancak bu otonom yapıyı kuramadılar. Daha doğrusu çok güneye inmek zorunda kaldılar. Şimdi asıl kurmak istedikleri bölgeden ciddi manada uzaklaştıklarını görüyoruz. Burada tabii örgüt içinde de çok ciddi bir hesaplaşma var. P K K ile Y P G arasında bir ayrım yok ama Kandil'in Y P G üzerindeki baskısı ve etkisi bu tür saldırılarla çok daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Y P G ile P K K arasında bir ayrım politikası P K K'yı bu bölgelerde daha fazla e, saldırılar yapmayı da e, tetikliyor aslında. Bir böyle bir konjonktür var.
E, diğer e, bence önemli kısım e, yine bu terör örgütünün yaptığı saldırılar dışında rejimin ve Rusya'nın yapmış olduğu saldırılara bakmak lazım.
On, onları motive eden ne son dönemde yani?
O, o da ilginç aslında. Şimdi tabii burada bu geniş bir şekilde ayrıca tartışılması gerekir. E, son haftalarda yine e, yani daha doğrusu Şubat ve Mart ayında altı saldırı gerçekleşti. Bunların e, altısı da yine e, Milli Ordu'yu hedef almıştı. Hem Cerablus'ta hem Elbap'ta e, bu bölgelerdeki petrol dolum ve rafineri istasyonlarını hedef aldı. Rusya havadan e, hedef aldı, balistik füzeler kullandı. Rejim de e, bu saldırıların içerisinde yer aldı. Aynı zamanda İdlib'de de birkaç gün önce mülteci kampı bombalandı havadan. E, açık kaynakta gösterilen videolara göre S U dediğimiz otuz dört e, tipli bir uçak kullanıldı ki bu uçak sadece Rusya'nın elinde var. Rejimin elinde yok. Zaten Rusya görüntüleri paylaşmak suretiyle de bu bölgelerde hava bombardımanı yaptığını kabul etti.